Ehli sünnetten olan tasavvuf büyüklerinin gösterdiği yolda kalbi tasfiye ve nefsi tezkiyeye sıra gelir. Şimdi şeriatı önce bir öğrendikten sonra ehl-i sünnet alimlerinin yanında peşinden bir de tasavvuf vardır. Yani şeriatı derinlemesine yaşamak. Muhammed Aleyhisselam ve sahabelerin yaşadığına tasavvuf denir. Şeriatı azamide yaşıyor. Biz ne yapıyoruz? Asgaride. Beş vakit namaz tamam. Nafile, teheccüd yok. İşrak istihare yok. Duha namazı yok. Evabi namazı yok. Biz asgaride yaşıyoruz. Beş vakit namaz. Sahabede işrak istihare var, teheccüd var. Duha namazı kılıyor, her gün istiğfarı var. Her gün sohbete gidiyor Muhammed Aleyhisselam'ın halkasında. Bunlar dini azamide yaşıyor. Hepsi sufi, hepsi tasavvuf erbabı. Azamide yaşamak tasavvuf demektir. Asgaride yaşamak şeriat demektir. Kalbi tasfiye etmen gerekiyor. Tasfiye içerideki pisliği dışarıya akıtmak demektir. Nefsi tezkiye etmen gerekiyor. Tezkiye temizlemek demektir. Şimdi nasıl temizleyeceksin? Kalbinde gıybet sevgisi varsa o kalpte Allah zikri olmaz. Kalbinde insanlarla alay etmek sevgisi varsa, insanların arkasından alay ediyorsan, kaşla gözle hareket yapıyorsan, mesela adam arkasını döndü gidiyor, Vedat'a kaş göz işareti yapıyor. وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ. Kaşla gözle arkadan alay edenlerin vay haline. Hümeze suresinin ilk ayetidir bu. Nasıl? Adam gidiyor, sırtını döndü ya, şimdi seni görmüyor. Sen arkadaşına onun hakkında kaş göz yapıyorsun. Vay haline diyor Allahü Teala Hümeze suresinin başında. Başka ayette Mevla Teala diyor ki sakın sizden bir topluluk başka bir topluluğu alaya almasın. Belki de onlar kendilerinden daha hayırlı olabilirler. Bir topluluğu alaya alıyorsun, onu aşağılıyorsun. O topluluk da ehli sünnet bir topluluk. Ama takvada bazı eksikleri olduğu için alaya alıyorsun, hafife alıyorsun. Ya Allah o topluluğu sizden daha fazla seviyorsa? Nereden biliyorsun? Alaya alma, gıybet yapma, arkasından konuşma. Gıybet ateşin odunu yemesi gibi salih amelleri yok eder diyor Muhammed Aleyhisselam. Ateşe odun attığın zaman ateş artar. Senin salih amellerin, o namazın, o sadakan, o sevapların da gıybetin varsa, alay etmen, kaş göz işaretlerin varsa senin salih amellerini buhar eder, yok eder. Ayşe anamız Efendimizin yanına gittim diyor aleyhissalatü vesselam. Dedim ki ey Allah'ın Resulü, Safiye'nin kısa boylu oluşu sana yeter. Bakın cümle bu. Efendimiz Aleyhisselam'ın hanımlarından bir tanesi. Safiye validemiz. Allah onlardan razı olsun. Şimdi Ayşe annemiz ne yapıyor? Peygamberimizin yanına gidiyor. Diyor ki Safiye'nin kısa boylu oluşu sana yeter. Neyiyle alay etti şimdi?
Boyla. Şimdi Safiye anamız doğarken boy konusunda pazarlık yapabildi mi? Ben bir yetmişten aşağı istemem Allah'ım. Böyle bir imkanımız var mı kardeşler? Doğarken böyle bir seçim hakkımız var mı? Ben Arnavut olarak dünyaya gelmek istiyorum Allah'ım. Arnavutlar çok inatçı. Ben inatçı olmak istiyorum. Var mı aranızda bu tercihi yapabilen? Zorunlu kaderdendir. Erkek olacağımızı, kız olacağımızı biz seçmedik. Nerede doğacağımızı biz seçmedik. Anamızı, babamızı, akrabamızı biz seçmedik. Bu zorunlu, ızdırari kader. Zorunlu kaderdir bu. Bunu Allah seçti ve bizi bununla sınav etti. İhtiyari kader başkadır. Namaz kılıp kılmamayı biz seçtik. Zina edip etmemeyi, oruç tutup tutmamayı, zekat verip vermemeyi biz seçtik. Bu ihtiyari kaderdir. İkisi farklıdır. Şimdi boyuyla alay ediyor. Ama hakaret falan yok. Sadece boyunun kısa olduğunu Muhammed Aleyhisselam hatırlatıyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın cevabına bakın. Ya Ayşe, sen şimdi öyle bir kelime söyledin ki bana, bu kelimeyi, senin bu cümleni denize atsak denizin tamamı kapkara olurdu. Denizi pisletebilmen için oraya tonlarca, bin tonlarca petrol atman lazım ki kapkara olsun. Ama bir kelime diyor Muhammed Aleyhisselam, şu verdiği misale bakın. Şu yaptığın gıybet kelimesini denize atsaydık denizin tamamı kapkara olurdu. Öyle bir kelime söyledin bana diyor. Ayşe anamız diyor ki çok utandım. Kıpkırmızı oldum. Çok utandım. Bunu biz gün içinde çok defa yapmıyor muyuz? Farkında olmadan ya da bazen farkında olarak. Öyle bir şeytan, öyle bir ağzımıza bal çalıyor ki, hani hadis-i şerifi hatırlayın. Muhammed Aleyhisselam buyuruyor ki, iki kişi başka bir kişiyi çekiştirmeye başladıkları zaman şeytan onların ağızlarına bal sürer. Bal. O gıybet öyle bir lezzetli gelir ki gıybetin detayını arttırabildikçe arttırırlar. Uzatabildikçe uzatırlar. Ve sürdürürler, gıybeti sürdürürler. Bu, bu çok çirkin bir şey. Bu halleri yaptıkça kalbindeki pisliği nasıl tasfiye edeceksin? Nefsini nasıl temizleyeceksin? Nasıl tezkiye edeceksin? Sen pislik içinde yüzen bir insansın. Bu tasfiyeyi ve tezkiyeyi yapamadığın zaman nasıl şükretmiş olacaksın Müslüman kardeşim? İzanın yok mu? Aklın fikrin yok mu senin? Allahü Teala bize yardım etsin kardeşler. Amin.